Sokağa çıkma yasağının ikinci ve son gününde İstanbul'da kameralara yine alışık olmadığımız manzaralar yansıdı. Hava güzel, günlerden pazar olmasına rağmen megakent kuşlara ve sokak hayvanlarına kaldı.
Güneşli bir pazar gününe uyandı İstanbul. Ancak meydanlar, sahiller, yeşil alanlar boş kaldı. Bir türlü ilerlemeyen trafik, kalabalığın gürültüsü, sokak satıcıları, hiçbirinden eser yoktu. Koronavirüs nedeniyle uygulanan yasağın ikinci ve son gününü vatandaş evinde, megakentse derin bir sessizlik içinde geçirdi.
Koronavirüs nedeniyle meydanlardaki insan sayısı bir elin parmağını geçmiyordu ancak sokağa çıkma yasağıyla hepten boş kaldı. Eyüp Sultan en sessiz günlerini yaşıyor. Ne avluda oynayan çocuklar var ne de meydanda yürüyen kalabalık.
Pazar alışkanlıkları da Covid-19 engeline takıldı. Piknik alanlarında denizin ve havanın tadını çıkaracak kimse kalmadı.
Sütlüce sahilindeyiz. Havada güzel, normal bir pazar gününde haftanın yorgunluğunu atmak isteyenler buraya akın ederdi. Sahilde top oynayanlar, uçurtma uçuranlar olurdu. Anne babalar da çaylarını yudumlardı ancak o günlerden eser yok. Bu mis gibi havada kısa bir yürüyüş, deniz manzarası eşliğinde banklarda kısa bir mola için değişmeyen adres Üsküdar sahili. Ancak burayı böyle görmeye alışkın değiliz. İstanbul'un her yerinde olduğu gibi burada da sessizlik hakim.
Yüzlerce insan doldururdu Galata Köprüsü'nü. Balık tutmaya gelenler, yürüyenler. Yıllardır yaz kış değişmeyen o görüntülerin yerini bu manzara aldı.
Pazar sabahları olta tutkunlarının değişmeyen adresi tabii ki Galata Köprüsü. Oltalarını denize bırakanlar sabırla balık tutmayı beklerdi. Akşama ise ziyafet çıkardı. Ancak koronavirüs nedeniyle uygulanan sokağa çıkma yasağı burayı da boş bıraktı.
Hız kesmeyen tek şey polisin mesaisi. Durdurak bilmiyor. Araçlar, yayalar tek tek durduruluyor, kontroller yapılıyor.
Yasağın ikinci gününde de denetimler sıkı tutuluyor. Megakentin birçok noktasında polis ekipleri mesaide. Burada durdurulan araçların yasaktan muaf olup olmadığı kontrol ediliyor. Eğer muaf değillerse cezai işlem uygulanıyor. İstanbul'un trafiği bitmek bilmezdi. Yoğunluk bazı günler %80'lere kadar çıkardı. Ancak şimdi yollar bomboş. Trafik yok denecek kadar az. Kulaklardaysa ne motor ne de korna sesi var.